Yayınlanma tarihi, on beş Haziran iki bin yirmi üç. Yazar, Cihan Kayalı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, dün gece gerçekleştirdiği açıklamada, E Y T grubuna yönelik olarak emekli ikramiyesinin altı bin T L olarak belirlendiğini duyurdu. Bu müjde, yeni meclisin ikinci toplantısı sonrasında yapılan kurul toplantısında verildi. Yeni hükümetin ekonomi odaklı ikinci toplantısında, emekli maaş zammı, memur zammı, asgari ücret zammı gibi konular ele alındı ve emeklilere yönelik olumlu gelişmeler açıklandı. Toplantı sonucunda emekli bayram ikramiyesi ve maaşları, bayramdan önce hesaplara yatırılacak şekilde planlandı ve onaylandı. Bayram ikramiyesi miktarıyla ilgili ayrıntılı bir açıklama yapılmazken, daha önce yapılan iddialar ve araştırmalar doğrultusunda bayram ikramiyesinin Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı için bir arada hesaplara yatırılacağı belirtildi. S S K'lı emeklilerin maaş ödemeleri her ayın on yedi ila yirmi altısı arasında gerçekleşirken, Bağ-Kur'luların maaş ödemeleri her ayın yirmi beş ila yirmi sekizi arasında yapılmaktadır. Ancak, kurul toplantısı sonrasında alınan kararlar doğrultusunda maaş ödeme tarihleri değişti. Haziran dönemi gelir, aylıkları ile Kurban Bayramı ikramiyelerinin on dokuz Haziran ile yirmi bir Haziran tarihleri arasında ödenmesi planlandı. Bağ-Kur emeklileri yirmi iki Haziran'da maaşlarını ve ikramiyelerini alacak, Emekli Sandığı emeklilerinin ise yirmi üç Haziran'da erken ödemelerini alması hedefleniyor. Emeklilik, ölüm ve sürekli iş göremezlik aylığı alanlar, Kurban Bayramı ikramiyesinden yararlanacak. Ancak ikramiye için bu ay itibarıyla aylık bağlanmış olması gerekmektedir. Mart ayında E Y T başvurusu yapmış ancak eksik evraklar nedeniyle emeklilik hakkı kazanamamış olanlar da Kurban Bayramı'nda çifte ikramiye almış olacaklar. Hem Ramazan Bayramı hem de Kurban Bayramı ikramiyeleri bir arada hesaplara yatırılacak. Elbette, Kurban Bayramı'na kadar aylık bağlama işlemlerini tamamlamış olanlar bu ikramiyeden faydalanabilecektir.